okulun bedellerini ödüyorum Nedenlerini sorma şu an yeter geriye dönüyorum Nereye dönüyorsun lan yine mi yeter deliye dönüyorum Bak senin için ölüp geberen tonla insan görüyorum Hiç umurumda değil çünkü böyle bir şey düşlemedim Bak senin yüzünden okulum aksamakta 3 senedir Okulu unut olağanüstü yeteneğinle güçlenelim Birkaç seneye yalnız başına sırtlayacaksın Türkçe Bıksım aynı yalanlardan gör bunları not ettiğimi Farkında mısın tam on senedir hayatımı bok ettiğini O ben değilim fakat bilirim camiayı şok ettiğini Hatırla sana bir saatte grogiyi yok ettiğini başlarda Ufaktan bir heves geldi Fakat sonrasında adım pirimciydi ve ezberdi Boş versene daha bu yaşta Türkçe rapi e bir nefes verdin Zaten seni kıskan masalar sana pirimci demezlerdi Sikeyim onları ben ne dost ne de bir hasım istemiyorum 20 yaşındayım fakat yaşlandığımı hissediyorum Biz ne diyorsun sen ne diyorsun Cesursun ve gizlemiyorsun Fikirlerini bu yüzden de seni bu piyasa istemiyor Bu geleceğim en üst nokta daha da fazla gidemem inan Bakarım yaşantıma sakin masamda tek sigara biraz Ne kadar inatçısın zorlama ölüme İşin başından aşkın hep bir uyan kat bir yerinden ve bak hayata hidranın gözlerinden ve derinden Kimsin sen? Şarkılarda bahsettiğin o yenilmez Ve kimsin sen? Siktir git hayatımdan evimden İşin başından aşkın hep bir uyan kat bir yerinden ve bak hayata bahset Türkçe rap de yeni bir delil kuruş kazanacağıma çalışıp alırım diplomama Ben kibritim onlar yer üstünün zengin zippaları Biraz bekle çabala şu an tanımasa da kimse seni Bana güven ve zengin olcan 3-5 seneye zirvedesin Sikerim 3-5 seneye denedim imaj taktım bereyi Kafamı vurdum üçene gereği var dedim ben neye gebeyim Ah bebeğim işte hatalısın imaj değil bereyi kafaya geçirmek Neyse sakin ol bitircez deneyi artık yeter çürüttün Gözümde fazla büyüttüm Sözümde fazla sağlam değil Vokal desen flütlük Herkes senden ilham alıyor Neyi gözümde büyüttüm Lan hem düşün bu sayede Kaç tane hatun yürüttün Hepsi birbirinden itici Cidden itmeseydi müzik Beni bu hale demezdim Hiç keşke git deseydim, Zaten ben de çirkinim Hayır on senedir söylüyorum Dişlerini yaptır diye Keşke lafımı dinleseydim Hayır yaptırmayacağım Zaten artık gerek kalmadı Çünkü gidiyorum uğraşsın Rapin pinemek tarları Gözünde böyle değersizdi demek fanlarım Ve uyan sevindirme kuyunu kazan şebekmalları Lafını dinlemeyeceğim artık şansını çok zorluyorsun Rap yaparken yanımdasın yapmayınca olmuyorsun Konuyu değiştirme herkes kaleminden korkuyorken Laftalların verceği basit tepkilerden korkuyorsun İşin başından aşkın hep bir uyan kat bir yerinden Ve bak hayata hidranın gözlerinden ve dilinden Kimsin sen? Şarkılarda bahsettiğin o yenilmez Ve kimsin sen? Siktir git hayatımdan evim I took the Katılmıştım iki tane yarışmaya Ve sayende suçlu çıktım başladım atışmaya Saçmalama bu sayede yükselmişti satış baya Zaten rakibin çok alışkındı yere yapışmaya Onlar ezber dedi çünkü yeteri kadar gömmedin Fakat gerçek frilerini henüz kimse görmedi Çok mu istiyorsun kalkıp insanlara sövmemi Zaten yaptım bir kere çırağı bak bir türlü sönmedi Demiyorum artık Ve beynimde dev bir menisküs 60 bin hayrandan satılan albüm sayısı 800 Evet çünkü yanlış yerdesin ve hala zaman var Bir günde şöhret olacaksın elini tuttuğunda yer üstün Hala aynı yalanlarını söylemeye devam et Ben gidiyorum çok yoruldum sen ol tanrıya emanet Hakkını helal et Kendini kan ve Türk rapin geleceği unutma sana emanet İstemiyorum böyle bir şey 20'sinde kırklandım görmüyorsun fakat ben her geçen dakika yıprandım Çünkü henüz bu yaştayken bunca yükü sırtlandım Başka birisi olsa kaçmak için götünü yırtardı Rap ne demek bilmiyor sizler elde çekirdek Ve tek dertleri kulise girip bir fotoğraf çekinmek O zaman daha da iyisi ol bu flowlarla yetinme İnan bana bir devrim yaratabilirsin şu rapinle İşin başından aşkın hep bir uyan kalp bir yerinden Hayata hidranım gözlerinden ve dilinden Kimsin sen? Şarkılarda bahsettiğin o yenilmez Ve kimsin sen? Siktir git hayatımdan evimden Eşin başından aşkın hep bir uyam kat bir yerinden Ve bak hayata bahset Türkçe rap de yeni bir delilden Kimsin sen? Satırlarda gizlediğin o yenilmez Ve kimsin sen? Siktir git memnunum kaderimden İstemiyorum hayır yeter istiyorsun hayır istemiyorum diyorum olan sana istiyorsun istemiyorum istiyorsun bak hayatın rap diyorum şimdi yeni bir albüm yapıyorsun haber bekliyorum bekliyorum